Süper Lig'in ikinci haftasında sahasında oynayacağı Beşiktaş maçı hazırlıklarını sürdüren Gaziantep Futbol Kulübü'nde hedef Beşiktaş maçında üç puan almak. Antrenmanın ardından açıklamalarda bulunan Gaziantep Futbol Kulübü takım kaptanı Günay Güvenç, Fatih Karagümrük maçında bireysel hatalardan dolayı goller yediklerini ve Beşiktaş maçında bu hataları yapmayarak üç puanı almaya çalışacaklarını söyledi.
Şimdi sezonun daha başlangıcındayız. Yani uzun bir maraton. kırk tane maç oynayacağız, otuz sekiz tane maç oynayacağız. Ee, biz hataları bireysel olarak e, yemiş olabiliriz ama biz golleri takım olarak yiyoruz. Nasıl takım olarak da atıyorsak takım olarak yiyoruz. Burada herkesin sorumluluğu var. E, hatalarımızı hocamızla konuşuyoruz. Toplantı yaptık. E, bunları en az seviyeye getirmeye çalışacağız. Ee, inşallah bunu bu maçta yansıtacağız sahaya. Tabii ki Beşiktaş e, çok güzel zaman geçirdiğim bir yer. Bunu her, her zaman söylüyorum. Ee, benim için özel bir maç. Çünkü Beşiktaş'ta e, üç sene boyunca çok güzel zaman geçirdim. Şampiyon oldum. Ee, ama tabii ki bu maçta da sadece üç puan var. Ee, biz takım olarak o üç puanı almaya çalışacağız. Ee, rakibimiz kim olursa olsun. Şu an Türkiye'de hiçbir hoca takım hazır diye diyemez. Ee, biliyorsunuz Türkiye'de genelde e, bir milli ara giriyor araya. Bir de e, transferler kolay olmuyor kulüpler içinde. E, hele ki bu pandemi şartlarında e, finansal olarak da kolay değil. Ama e, kulübümüz bu yönde iyi işler yaptığını düşünüyorum.